Susun, susun! Siz devam edin.
Evet hakim bey, 80 bin lira. Mustafa'nın bana tam 80 bin lira borcu vardı.
Peki bu borcu ne zaman aldı, ne zaman ödeyecekti?
Mustafa benim en eski ve beraber büyüdüğümüz bir arkadaşımdır. Müteaddit defalar benden para aldı ve ödedi. Son aldığı borç geçen sene Nisan ayında. Ödenecek senetleri olduğu için bana geldi, ben de verdim. 1 Mart 1967 günü ödemesi lazımdı.
Yalan! Yalan söylüyor hakim bey. Söz istiyorum.
Evet, konuşabilirsin Mustafa Işık.
Fabrikanın soyulduğu gün ben başka yerdeydim. Önce bir berbere gittim, tıraş oldum. Berber elinden usturayı kaçırdı, yüzümü kesti. Sonra bir eczacı deposuna gittim, kalfa yüzümü pansuman etti. Berberin ve eczacının dinlenmesini istiyorum.
Hayır efendim, o akşam Mustafa Bey benim dükkanıma gelmedi. Ben onu aylarca tıraş etmedim. Sonra ben 20 senelik ustayım efendim. Yüzünü nasıl kesmiş olabilirim? Müşterilerim benden daima memnundur.
Öteki şahit Cemal Efendi'yi çağırın.
Ben bütün gece nöbetçiydim efendim. Önce hamile bir kadın getirdiler. Ona benim yapacağım bir şey yok, hastaneye götürün dedim. Sonra bir çocuk dadısının kulağını kesmiş, orada pansuman yaptım. Başka ne bir hasta, ne de Mustafa Bey bana gelmedi efendim.
Peki, çekilin. Susun! Sanık Mustafa Işık. Bütün şahitler dinlendi. Hepsi de senin aleyhinde. Bunlara bir itirazın var mı?
Yalan söylüyorlar.
Peki oğlum, şimdiye kadar dinlenen üç şahit de yalan mı söylüyor?
Hepsi. Üstümüzde her şeyi en iyi gören bir Allah var hakim bey. Allah şahidim olsun ki yalan söylüyorlar. Cinayetin işlendiği saatte ben önce berberde sonra eczacı deposundaydım.
Ama onlar cinayetin işlendiği gece seni görmediklerini söylediler.
Yalan söylüyorlar. Bakın hakim bey, babaysanız çocuğun ne olduğunu bilirsiniz. Burada bir çocuğum var. Onun üzerine yemin ediyorum ki yalan söylüyorlar.
Susun beyler, yoksa hepinizi dışarı atarım. Peki niye yalan söylüyorlar? Sana bir düşmanlıkları mı var? Bu şahitlerin dinlenmesini sen istedin.
Evet, ben istedim. Zannediyordum ki onlar doğruyu söyleyecekler. Kalleşlik yaptılar bana. Evimi başıma yıktılar hakim bey.
Demek hepsi yalan söylüyorlar. Sence bunları korkutan biri mi var?
Evet hakim bey, bunların hepsi yalancı. Yalancı ve korkak, korkak!
Peki acaba bütün bu işleri çeviren kim? Bu adamları susturan, cinayeti işleyen?
Bilmiyorum. Yalnız şunu iyi biliyorum ki doğruyu ispatlayamazsam beni asacaklar. Çünkü kanunlarımız bunu icap ettirir. Fabrikanın veznedarını ben öldürmedim. Paraları da ben çalmadım. Şimdi el birliğiyle suçu bana yüklüyorlar. Şu anda elimden hiçbir şey gelmez hakim bey. Yalnız müsaade ederseniz bir şahidim daha var. Son şahidim!
Burası adalet evi oğlum. Kimse için yanlış hüküm vermek istemeyiz. Onun için herkesi dinlemeye hazırız. Yeter ki adalet tecelli etsin. Dinlenmesini istediğin şahit kimdir?
Yusuf Dağcı.
Adresi nedir?
Müsaade ederseniz adresini vermeyeyim hakim bey. Çünkü onun da susturulacağından korkuyorum. Eğer onun konuşmasına mani olma fırsatını bulamazlarsa belki o zaman kurtulurum. Oğlum öksüz, karım da dul kalmaz.
Peki oğlum. Teklifin kabul edildi. Önümüzdeki celseye yetişmesi için ne yapacaksan yap.
Sağ olun efendim. Sağ olun.
Gereği düşünüldü. Duruşma son şahit Yusuf Dağcı'nın dinlenmesi için Mart ayının 14. gününe bırakılmıştır. Götürün.
Halacığım, babamı asacaklar mı?
Yok yavrum, asamayacaklar. Baban kurtulacak. Babana iftira ettiler. Adalet yerini bulacak, baban yine dönecek aramıza. Hadi yavrum.
Kimdir bu Yusuf Dağcı?
Bilmiyoruz. Bildiğimiz tek şey çok uzakta oturuyor olması. Çünkü tanıyan da yok.
Mustafa muhakkak birini gönderecek ona ve bu adam mahkemeye gelecek. Eğer bildiği şeyler varsa mahvoluruz. Hepimiz kodesi boylarız. Bütün şahitleri sustur da karşına son bir şahit çıksın. Bu adam bir şey biliyorsa bu şehre sokulmayacak. Yusuf Dağcı bu şehre girmemeli.
Fakat er geç hakikat ortaya çıkar. Mustafa Bey'in bu işi yaptığına ben de inanmıyorum. Ama bütün şahitler ve deliller aleyhinde.
Ben abimin suçsuz olduğuna inanıyorum. Hakikati meydana çıkarmak için çalışacağım. Abim için yapamayacağım hiçbir şey yoktur.
Gel!
Mustafa Işık geldi efendim.
İçeri gelsin.
Abiciğim!
Ayşe, kardeşim.
Buyurun oturun.
Teşekkür ederim müdür bey. Üzülme, her şey düzelecek. Yusuf Dağcı'ya senin gitmen lazım.
Kim bu Yusuf Dağcı abi?
Heyecanlanmadan beni dinle. Yusuf Dağcı benim düşmanım.
Düşmanın mı, nasıl olur?
Düşmanım. Beni öldürmek için de zamanını bekliyor. Fakat bütün bunlara rağmen dünyada tanıdığım en mert düşman.
Garip bir durum. Kan davasından düşmanınız olan ve sizi öldürmek için fırsat kollayan bir adamı yardıma çağırıyorsunuz.
Evet.
Son şahidin de bir şey söyleyemezse seni asacaklar Mustafa.
En son çarem.
Beni öldürmek için yemin etmişti. Bundan 6 yıl önce beni öldürmeye gelmişti. Ben ona göğsümü açtım, ölümden korkmuyorum, istiyorsan öldür dedim. Ama o silahını bana boşaltacağı yerde cebine koydu ve dedi ki: Mustafa, seni öyle bir gün öldürmeye geleceğim ki o zaman korkacaksın. Çünkü bugün hayatta sevdiğin, bağlandığın hiçbir şeyin yok. Ama günün birinde evleneceksin. Çocukların olacak. Hayatı seveceksin. İşte ben hayata en çok bağlandığın gün seni öldüreceğim.
Peki, Yusuf Dağcı gibi bir adam sana yardıma gelecek mi dersin?
Benim bildiğim Yusuf gelecektir müdür bey. Beni kurtaracak ve sonunda öldürecektir. O zaman ben bir katil ve hırsız olarak değil, erkekçe ölmüş olacağım. Benim korktuğum asılmak değil, şerefsizliğe hedef tutulmaktır.
Demek sadece seni korkutan bu Mustafa Işık.
Benim korktuğum asılmak değil müdür bey, şerefsizliğe hedef tutulmak. Oğlum, babam bir katildi, bir hırsızdı diye hatırlasın istemiyorum. Şimdi sen doğru Yusuf'a gideceksin. Ona durumu anlatacaksın. Adres burada yazılı. Söyleyeceklerim bu kadar. Sana güveniyorum kardeşim.
Merak etme abi.
Peki, anlaşıldı. Sakın peşini bırakmayın. Tamam.
Ne olmuş patron?
Mustafa'nın kız kardeşi trenle hareket ediyormuş. Gonzilla peşinde. Kız Yusuf Dağcı'yı bulduğu zaman bize telefon edecek. Bakalım Yusuf Dağcı diye güvendikleri adam kimmiş? Bir öğrensek tamam.